Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugünkü videomuzda da 1000 abone kutlamasını yapıyoruz. Burada pastamız var.
Nasıl bir pasta bu?
Çilekli pasta, ortasında puding gibi bir şey var.
Puding var, evet, çok güzel.
Evet. Güzel görünüyor yani. Denememiz lazım. Evet. Çok teşekkür ederiz öncelikle. 1000 abone olduk diye.
Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Ve güzel yorumlar için teşekkür ederiz. Evet, siz bir şey söylemek istiyor musunuz? Evet, siz?
Evet. Biz de teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok yaşa.
<laughs> Teşekkür ederim. Tamam.
Şimdi ne yapıyoruz arkadaşım?
Pastayı kesiyoruz.
Hadi bakalım.
Tamam. Evet, şimdi ben de pastayı kesiyorum. Böyle ortadan.
Evet, alkış arkadaşlar. <laughs>
Evet, buz tutmuş. Ha. Kim büyük parça istiyor?
Ben
Ben. Nasıl yapayım? Böyle mi?
Dörde böyle en iyisi bir ortadan kes, bir de böyle yanlamasına. Hı hı.
Böyle.
Aynen.
Ay, bu da kayıyor.
Önemli değil.
Tamam. Bir de böyle ortada.
Çatalı verir misin bir çatalı? Öyle kes ver. Dörde böldüysen.
Tamam. İnşallah çıkar şimdi. Ha, çıktı.
Tabağını uzat. Aynen.
Şimdi sen ver. Bu istiyor musun biraz daha küçük mü?
bu.
O.
Bunu.
Tamam. Hoppala. Şimdi bunu da kesiyorum. Tam yetti bize.
Hı hı. Tam dört kişisiniz. Dört dilim çıktı değil mi?
Evet.
Evet.
Çok güzel.
Acaba nasıldı tadı?
Merak ediyorsun.
Evet.
Sen merak ediyor musun arkadaşım? Daldın gittin. <laughs>
Tamam, siz başlayabilirsiniz. Tam bitti bu da. Kenara koyalım.
Evet.
Havada.
Nasıl?
Daha denemez.
Çok güzel.
Çok güzel, beğendin.
Beğendin mi? Oh!
Bu sıcak havada da pasta iyi gider soğuk hafta.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Okulunuz nasıldı?
Okul tatil ne zaman arkadaşlar?
Cuma.
3 gün sonra. 2 gün pardon. 2 gün. <laughs>
Evet, Almanya'da 2 gün sonra okullar tatil.
Evet.
Şimdilik okullar daha var 2 gün. Ondan sonra karneler veriliyor değil mi?
Evet.
Evet.
Karneniz nasıl olacak acaba?
Acaba nasıl olacak?
Sen biliyor musun notlarını? İyi mi?
Bazen notlarını biliyorum.
Nasıl, iyi mi?
İyi.
Çok güzel.
Bence de iyi.
Hı?
Ne?
Yeah.
<laughs> Evet, en küçüğümüz de yaz tatilinden sonra okula başlayacak değil mi? Ya evet.
Seviniyor musun? Sevinecek misin? Seviniyor musun?
Hı hı.
Tatillerde ne yapacaksınız?
Biz
Türkiye'ye uçacağız, Antalya'ya.
Ah, aa, çok güzel.
Otele.
Biz de Türkiye'ye uçacağız. 4 hafta. <laughs>
<laughs> Siz gidip geldiniz değil mi?
Biz
Tatile yakında geldiniz. Evet. Onun için çoktan beri aramızda yoktun.
Evet.
<laughs> İyi, tamam o zaman. Vedalaşalım mı arkadaşlarla?
Yapalım.
Görelim. Evet arkadaşlar, çiçeklerimiz çok güzel bahçede.
Çok güzel.
<laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar. Tekrardan teşekkür ediyorum. Bu videomuzu da like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın.
Evet.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.